Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoda hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün sizlere sonunda odam bitti Amerika'daki ve size oda vlogu çekmeye karar verdim. Şu an odamdayım. Her şey bitti. Bugün son televizyonum falan da geldi. Bir ses izolasyonu için bir şeyler aldım. Şimdi göstereceğim size. Bunların hepsi bitti. Şimdi dilerseniz hemen videoya geçelim. Bakalım odam nasıl oldu? Evet arkadaşlar, odamıza girdiğimizde bu şekilde gördüğünüz gibi odamız bizi karşılıyor. Böyle solda bir çalışma alanım var. Burada yatağım var. Burada da televizyon ve kitaplık alanım var. Dilerseniz çalışma alanımla başlayalım. Çalışma alanıma ilerlediğimizde arkadaşlar burada gördüğünüz gibi benim setup'ım var. İşte burada müzik kayıtlarımı yapıyorum. Bilgisayarım burada. Böyle bir setup kurdum. Hatırlayanlar vardır belki, birkaç videoda bahsettim diye hatırlıyorum ama şöyle bir monitörüm var, 34 inç ultra wide. Bunu yanlış hatırlamıyorsam 200 dolar civarına almıştım. Çok da memnunum, hani düşünenler varsa kesinlikle öneririm. Bu şekilde bir müzikle uğraştığım için müzik prodüksiyon atölyem tarzı bir şey var burada, böyle bir yer. Daha sonrasında geçtiğimizde arkadaşlar burada yatağım var. Full size bir yatak. Gayet rahat. Ikea'dan aldım bu arada tüm mobilyaları, onu da söyleyeyim. Böyle bir yatağım var. Full size. Çift kişilik denenebilir, denemeyebilir. Hani iki kişi yatar ama çok da rahat rahat yatabilir mi? Birazcık zorlayabilir. Burada televizyon alanım var. Bir televizyon ünitem var gördüğünüz gibi. Toshiba'nın 55 inçlik bir televizyonu. Bu da bugün geldi. Çok memnunum. 4K vesairesi var işte. Burada bir iki tane rafım var. Burada ne denir ona? Humidifier, nemlendiricim var. Burada yazdıklarım var. Tişört falan. Şurada kutu var, onu geçin. Burada da arkadaşlar böyle bir gardırobum var. Gardırobumda, gardırop değil de kütüphanem var. Burada bir iki tane fotoğrafım var. Burada ıvır zıvır kutular falan filan var. Burada böyle Ross'tan aldığım Funko Pop denilen küçük figürler var. Şurada ufak bir Mazda Hot Wheels'ımız var. Burada video için ekipmanlarım var. İşte ışıktır, tripod'tur vesaire, piller var. Burada o ses izolasyon şeylerinin, şu ses izolasyon köpüklerinin artanları var. Burada bir gitarım var. Bir gitar daha aldım o yolda, daha Amazon'dan geliyor. Burada da arkadaşlar bir gardırobum var. Gördüğünüz gibi ufak tatlı bir odam var. Şu şekilde göstermem gerekirse detaylı olarak çekeyim. Böyle bir odaya sahibim. Bence gayet tatlı. Bana fazlasıyla yetiyor. Şöyle göstereyim. Burada da manzaramız, gösterebilirsem. Şöyle müthiş bir Denver manzaramız var. Burada başucu masam falan filan var. Bu şekilde bir odaya sahibim. Bu açıdan da göstereyim şöyle. Gayet güzel, ufak, geniş, yani bana yetecek bir Oda. Düşünceleriniz neler arkadaşlar? Yorumlara yazabilirsiniz. Odayı beğendiniz mi? Bu şekilde göstereyim. Aynı zamanda videoların kalitesi artsın diye bir gimbal aldım. Belki fark etmişsinizdir. Amazon'dan aldım. Ne tarz videolar gelsin? Yakında vlog geliyor. Bir Las Vegas vlogu çekmeyi düşünüyorum. Ay sonunda Las Vegas'a gidiyoruz arkadaşlarımla. Merak ettiklerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Amerika ile ilgili sorularınızı vesaire ne olursa olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.